Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin'in yine spor salonundan muhteşem bir fotoğrafını getirdik. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz sporu hiç boşlamıyor ve sık sık spor salonundan paylaşımlar yapıyor. Bugün de spor salonunda ve birbirinden güzel paylaşımlar gelmekte devam ediyor. Videomuza sevilen oyuncumuz Hande Erçel'in de fotoğraflarını eklemeyi unutmadık. Hande Erçel de yepyeni bir projeyle yeniden ekranlara dönüyor. Eğer sizler de bu çiftimizle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı izlemede kalmalısınız. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.